Kesinlikle.
Şimdi çok özel bir konuya değindi ama uzatmak istemiyorum. Bu imar konusuna değiniyor aslında. Boğaziçi İmar Kanunu 2960 dediğimiz kanun 80 ihtilaliyle ortaya çıkmış ve masa başında bir takım sınırları belirlenmiş ve bu ilçede Beykoz'da nüfusun yani büyük bir bölümünün de ilk yerleşim alanlarında insanlarımızın yaptığı o tarihteki evler kendi halinde fiziki şartlarını yitirip yok olma noktasına geldi şu tarih itibariyle. Yani bu Boğaziçi Kanunu mutlaka revize edilmesi lazım. Yeniden planlanması lazım. Bu binaların tekrar fiziki şartlarının iyileştirilmesi, yapılması lazım. Yeniden yapılması lazım. Ama bu bütünü görecek bir plan anlayışıyla yapılması lazım. Dünyanın hangi ülkesinde bu boğaz onların elinde olsaydı daha farklı kullanım mekanları oluşurdu. Daha çağdaş bir ilçe halinde olurdu. Bunu korumacılık anlayışıyla yapılan şeylerin çok eklektik ve yanlış ilerlediğini süreç içinde gördük. Ben buradan bu sistemi yöneten sisteme başındakine sesleniyorum. 2960 Boğaz Kanunu'nun revize edilmesi lazım. Bu insanların burada daha çağdaş, daha toplumsal birliktelikle yaşam şartlarının sosyalleşecekleri alanların olacağı bir hale dönmesi lazım. Yoksa binalarımız olduğu yerde kendi halinde yıkılacak. Yani depreme falan da ihtiyaç yok bu bölgede. Yani bunu mutlaka artık sesimizi duyurun anlamında bir feryat olarak sizin programınızda iletiyorum ve
Serhan Başkan,
yeni Boğaz Belediye Birliği'nde ikinci başkan olarak da buradan Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne değil, Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne seslenmiyorum.
güçlendirme bile yapılamıyor.
Burada eskiden, eski Türkiye'de başbakan ve bakanlar vardı. Hepsi siyasiydi. Şimdi tek kişi yönetimi var ve bu kanunun değişmesini olanak sağlayan makama sesleniyorum.